Abdest alacağı uygun bir yer bulamayan kadın teyemmüm ederek namazını kılabilir mi? Kıymetli kardeşlerim, bir kadın abdest alacak yer bulamadığında yahut abdest aldığı takdirde başka erkekler tarafından görülmesi haram olan bölgelerinin açılmasından endişe ettiği durumlarda hükmen suyu kullanmaktan aciz kabul edilir. Eğer suya ulaşacağı hiçbir nokta yok ise bu kadın teyemmüm edip namazını kılabilir. Ancak vakit daha çıkmadan suya ulaşma imkanı hasıl olacak ise namaz kılmayıp vaktin sonuna kadar beklemesi, vaktin sonunda hala suya ulaşmama durumu devam ediyorsa bu şekilde teyemmüm edip namazını kılması tavsiye edilir. Selametle.